Alayım cevapları.
<chuckles> Çok korkuyorum ya.
Kağıtları da kaldırıp.
Neyse hadi bak.
5 ve 6.
Peki Türk lirası mı dolar mı euro mu?
Dolar. <laughs>
<laughs> Dolar mı? <chuckles>
Evet, dolar arkadaşlar. Ama yani Sinem bana göre büyük bir para, 129 milyon ben onun için öyle dedim.
Maşallah. Bana göre değil falan diyor. <chuckles>
Aşağı Yukarı'nın 4. bölümünden, Nesine TV'den herkese mutlu bir gün diliyorum. Bugünkü yarışmacılarım çok renkli. Hepsi her zaman renkliler ama Sinem'le Orkun ayrı benim için. Sinem Ökten'le Orkun Hınçer, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kevser.
Hoş bulduk.
Ben çok heyecanlıyım ya.
Nasıl keyifler?
Hiç diğer yayınlarım gibi olmayacak bu program.
<laughs> Yarışmak farklı oluyor tabii sunmaktan.
Ya hem öyle hem de bu benim en kötü olduğum yarışma tarzı olduğu için yandık yani.
Nasılsınız?
Büyük rezil olmalar bekliyorum kendimden. Artık hazırlıyım
Baştan
Yok yok.
baştan.
baştan bir şey
<chuckles>
Rahat ol Sinem.
baştan bir şey söyleyebilir miyim? Ben Sinem'in kazanmasını istiyorum.
Tabii ki.
Yeter ki böyle aramızda çok farklar olmasın. Ben ona okeyim.
<laughs>
Sinem'in
Çok centilmen
Orkun ama öyle olmaz şimdi.
kazanması tamam.
başladık.
Ama olmaz öyle.
Ya
Peki bir de bir şey söyleyeceğim.
Biraz, biraz hırs yapman lazım.
Deniz'le Burcu'nun programını izledim. Onun da tahminlerini yaparken ne kadar rezil olabileceğimi kendim bir kez daha anladım o yüzden. Neyse eğlenceli bir program olur diye artık.
Peki bir şey soracağım.
Önemli olan eğlenmemiz.
Peki bir şey soracağım.
Tabii Orkun.
Şimdi biz işte cevabı yazıp kağıda gösteriyoruz ya, aynı anda gösteriyoruz ya. Ya şimdi ben centilmen bir erkek olarak ya ilk önce hanımefendilerin
Evet.
Hayır öyle bir şey yok.
ben bunu yapması hani <laughs> peki tamam.
Orkun.
Yani
Orkun burada her şey eşit.
şu kalemle kaybetmem diye düşünüyorum ama bakalım. Yani gözüküyor mu bilmiyorum ama buna güveniyorum.
Ya evet. Evet bir de 1-0 önde başlıyorsun şimdi Süpermen'le. Ben de bayağı
Süpermen kalemi değil mi?
<laughs> Evet.
normal bir kalemle.
<laughs>
Ben bakayım, bendeki 9.
Peki başarılar Sinem.
Başarılar Orkuncuğum.
İkinize de başarılar diliyorum.
Güzel.
Şimdi formatı hatırlatayım. 7 tane sorumuz var.
Teşekkürler.
Bu 7 sorunun cevabı da sayı. Bu sayıya en çok yaklaşan kişi o soruyu kazanmış olacak ve 10 puan alacak. Her soru 10 puan değerinde. Toplamda sorularda her soruda 24'er saniyelik süreniz var. Ben burada kronometreyi başlatacağım. 24 saniye bitti dedikten sonra lütfen yazmayın. Haksızlık olmasın.
Allah'ım giderek geriliyorum ya.
Tamam. <laughs> Vereceğim ben daha da.
<laughs>
Sinem merak etme. Sinem ben Orkun'a da 10 puan alıp sana veririm.
Kevser bir kaş göz bir şeyler yap bana. <chuckles>
<laughs>
Bak, o zaman ben de bir şey söyleyeceğim. Eğer ben böyle çok kötü cevaplar veriyorsam ya bilin ki bu Sinem içindir.
Orkun. <laughs> Şimdi başlıyoruz o zaman. İlk soru. Hazır mısınız?
Hadi başlayalım.
Tamam. Hazırız.
Eczacıbaşı Vitra kaç kez üst üste Türkiye Voleybol Ligi şampiyonu olmuştur? Eczacıbaşı Vitra kaç kez üst üste Türkiye Voleybol Ligi şampiyonu olmuştur?
Hımm.
Süreniz başladı. 24 saniye. Sinem Ökten ve Orkun Hınçer bizimle birlikte yarışıyor.
<chuckles>
Eczacıbaşı Vitra kaç kez üst üste, kritik nokta burada üst üste oluşu, Türkiye Voleybol Ligi şampiyonu olmuştur?
Mantıklı bir şekilde salladım ama evet.
<chuckles> Ben de.
Evet, bitti sürenizde.
Evet.
O zaman alayım cevapları.
Tamam. <chuckles> Çok korkuyorum ya.
Kağıtları da kaldırıp 5 ve 6.
Neyse hadi bak.
Sinem Ökten 5, Orkun Hınçer 6 yanıtını verdi. Orkun Hınçer kazanmış oldu ama tabii bir farkla. Cevap 17 idi.
<chuckles>
17 kez üst üste şampiyon
Oo.
Ben
Ben buna kazandım
olmuş Eczacıbaşı
toplam o kadar olur
diyemem.
Vitra.
dedim ama üst üste biraz iddialı olmuş ya şu an.
Evet.
Kevser,
Toplam
16 şampiyonluğu var.
Sinem'le benim
ben ne diyeyim?
Sinem, Kevser, Sinem'le benim bu cevaplarımızın toplamı 17 etmiyor.
<laughs> Evet.
Evet, gerçekten durumumuz kötü yani. Ama 17 kere
Ama yarışmanın güzelliği de bu işte. Hani istediğiniz kadar
17 gerçekten iyiymiş.
Evet, peki.
atabilirsiniz de bilmediğinizde. Hanginiz yaklaşırsanız.
Evet.
Peki o zaman ikinci soru gelsin mi?
Gelsin.
Peki.
Bekliyoruz.
Tenisten geliyor soru. Bu biraz zor bir soru ama artık atacaksınız herhalde diye düşünüyorum. Federer kariyerinde katıldığı turnuvalardan toplam kaç milyon dolar ödül kazanmıştır?
Oh! Kaç milyon?
Oo. <laughs> Oho.
<laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Federer.
Müthiş soru ya. Çok güzel soruymuş.
Muhteşem bir soru gerçekten.
Ozan German hazırladı soruları.
Olağanüstü bir soru.
Ona da çok teşekkür ederim.
Evet, biliyorum.
Ellerine sağlık. Ozan hazırlıyor soruları.
Evet ya, Ozan German'a vallahi helal olsun.
Federer.
Müthiş soru da.
Şimdi başlatıyorum sürenizi bu arada. Tekrar edeyim soruyu. Federer kariyerinde katıldığı turnuvalardan toplam kaç milyon dolar ödül kazanmıştır? Küsuratına kadar da cevabı yazdık. İstediğiniz gibi yazabilirsiniz. Başlatıyorum. Yaklaşan kazanacak.
Tüm turnuvalardan değil mi?
Evet, evet. Kariyeri boyunca katıldığı tüm turnuvalardan toplam kaç milyon dolar ödül kazanmıştır? Yüksek düşünün, büyük düşünün.
Peki Türk lirası mı dolar mı euro mu?
Dolar. <laughs>
<laughs> Dolar mı? <chuckles>
Evet, dolar arkadaşlar.
Yüksek düşünün.
Bakın süreniz bitiyor. Bitiyor, bitiyor, bitti.
Ya, uyduruyorum tamamen yani şu an.
Tamam hadi şimdi ama lütfen. Süre bitti.
Tamam, hemen ben
Ya,
Hızlı davranın bundan sonra.
yazdım.
ben tamamen
Doları söyleyeceğim.
Tamam.
uydurdum ya. Bu kadar kazanmamıştır herhâlde yani.
Şimdi Sinem sen ya ikiniz de kaldırın ama okuyun olur mu?
Ben attım.
Çünkü buradan okuyamam.
500.000.000 dedim ben.
Peki sen ne kadar dedin?
<laughs> Ben 100 milyon dolar.
<chuckles> Ne bileyim ben, sponsorluk falan kazanmıştır herhâlde.
100 milyon dolar. Sponsorluk yok.
1000 1000 ya tamam ama adam 1000 tane
Hayır işte yani onu hiç düşünmedim.
Ödül.
turnuva kazanmadı mı ya? <chuckles>
Arkadaşlar söylüyorum.
Tamam ama yani evet.
Sinem belki de ben seni yanılttım. Büyük düşün dedin ama 129 milyon 946 bin 683 dolar.
Evet, çok büyük düşündüm. <chuckles> 100 yazacaktım ya.
Ama yani Sinem bana göre büyük bir para 129 milyon.
Maşallah.
Ben onun için öyle dedim.
Bana göre değil falan diyormuşum. <chuckles> Ya,
<laughs>
Ben şöyle düşündüm.
ben sponsorlukları da düşündüm falan. Ya, yok vallahi 100 yazacaktım ama büyük düşünce
Ben şunu düşündüm. Kendi katıldığım turnuvaları düşündüm. <laughs> Kendi katıldığım turnuvaları düşündüm.
Ne düşün?
Kendi katıldığım turnuvaları düşündüm.
Evet, oradan kolay bir hesap yapmışsındır. Tabii.
Tabii tabii.
Orkun daha şanslı.
Sponsorum olmadığı için.
Yalnız çok güzel soru ya.
<laughs>
Müthiş soruymuş valla.
Evet.
Müthiş soru.
Evet.
Müthiş soru.
Sorularımızı itinayla hazırlıyor Ozan German.
Evet.
Şimdi üçüncü soruya geçeceğim. Bakalım üçüncü soruyu bilebilecek misiniz? Ben merak ediyorum. Geçiyorum. Heyecan yaratmaya çalışan ben.
Evet.
<laughs> Sinem seni daha da gereceğim
<chuckles>
Biz o kadar heyecanlıyız ki bir şey söyle, bir şey yapamıyoruz
burada.
Ya, evet, bana bir şey yapmana gerek yok yani.
zaten.
Aşırı gerginim şu an.
<laughs> Tepki veremiyoruz.
Peki şu an durum Sinem Ökten henüz puan alamadı. Orkun Hınçer iki soruyu da doğru bildi ve 20 puanda. Üçüncü sorumuz geliyor. 38 yaşındaki Zlatan İbrahimovic kariyerinde kaç kez Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmuştur? Tekrar soruyorum. 38 yaşındaki Zlatan İbrahimovic kariyerinde kaç kez Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmuştur? Süreniz başladı, 24 saniye, unutmayın.
Hımm.
Bakalım ne cevap vereceksiniz? Az öncekine büyük dedim. Buna da tam tersini demek istiyorum. Küçük düşünün demek istiyorum. Biraz kopya da olsun size. Sinem Ökten ve Orkun Hınçer.
Dur bakayım.
Lütfen yazın cevaplarınızı çünkü süreniz bitiyor. Süre bittikten sonra
Ben yazdım.
Bence ben de yazdım ya.
kalem kıpırdatmıyoruz derken süre bitti. Tamam. O zaman cevaplarınızı alayım.
Bence bir kere olmuştur. Ben 1 yazdım.
Peki Sinem 1, Orkun 2.
<chuckles>
Ve Sinem kazanıyor çünkü cevap 0.
Şükürler olsun. <chuckles> Hiç kazanmamış, değil mi?
Hiç, hiç kazanmamış Zlatan İbrahimovic.
Ben yine de <chuckles>
Tebrikler Sinem.
Tebrik ederim Sinem.
Sağ ol. Gerçekten bilgimizle aktığımız bir yarışma programı.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Ya sorular kolay değil yani bu belki ama diğerleri hani normalde kolay da sormuyoruz tabii. Onu da söylemekte fayda var. Bir de burada yarışmak daha farklıdır değil mi? Hani böyle yarışmalara çıkınca diyorlar ya burası çok daha farklıymış. Ekran başında daha kolaydı diye.
Ya, evet. Ya, hani, böyle seçenek falan olsa, böyle 1-2 seçenek olsa biraz bir nebze nefes alacağız
Tabii canım, herhalde ki.
Evet.
ama bir de işin rezil olma kısmı var yani.
Evet. Doğru. Ben de hak veriyorum sana. Şimdi 20'ye 10 Orkun Hınçer önde, Sinem Ökten karşısında. Dördüncü soru geliyor.
Evet.
İskoçya Ligi takımlarından Celtic'in müzesinde, Celtic takımının müzesinde kaç tane yerel kupa vardır? Celtic.
Ay, çok teşekkürler ya. Vallahi yani müthiş sorular.
Kaç tane yerel, bakın yerel kupa. Başlatıyorum sürenizi.
Yerel kupa, hepsi beraber yani.
Evet, yerel. Sponsorluklar yok Sinem. Sponsorluklar yok.
Başlatıyorum.
<chuckles> Ben yine,
<laughs> Süreniz başladı. 24 saniyeniz. İskoçya Ligi takımlarından Celtic'in müzesinde kaç tane yerel kupa vardır? Kopya da vereyim. Mesela 39 tane FA Cup kupası var. Başka kupalar da var tabii.
Kimin? Celtic'in mi?
Kopya verdim.
<chuckles> Oho!
Süreniz bitti. Hatta süreniz fazla fazla bitti.
Dur. Ben 40 yazdım ya.
Ama ya ama
Hiç uğraşmayayım yani.
Aa, inanmıyorum. Evet yani ben de 40 yazdım.
40 ya 40 yazdım hiç.
çok güzel. Gerçekten çok güzel. İkinize de o zaman onar puan vereceğim.
Güzel, ben bunu okuyayım.
Ben de okay'im aynen.
Tamam. İkinize de onar puan vereceğim.
Orkun kazanabilir mi diye.
Aynı cevabı verdiğiniz için. Bu yarışmada bir ilki yaşadık. Cevap 108'di. 39 tane FA Cup kupası var dedim. 40 yazdınız. Yani hani.
Ve 40 yazdık. <chuckles>
Ben 30 ya da 40 düşünüyordum zaten. <laughs>
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben de 35'lerdeydim. 39 deyince 40 yazdım.
Evet.
<chuckles>
Katılıyorum. Ben de 30-40 falan düşünüyordum. Hadi 40 dedim.
Arkadaşlar 50 tane 50 lig şampiyonluğu var. 39 tane FA Cup şampiyonluğu var.
50 ne ya?
19 tane lig kupası var. Toplamda 108'di cevap. İkiniz de aynı cevabı verdiğiniz için hakikaten bu yarışmada nasıl olur anlamadım bunu ama
<laughs>
Ben Sinem'in kolunun hareketinden,
neyse ki formatta buna yer verdik. Kolay olursa diye.
evet, kolunun hareketinden
Ya, ben çünkü böyle bir değiştirmeye çalıştım, bir şeyler yaptım falan, 40 yazmıştım artık değiştiremedim de yani baksana.
Neyse dostluk kazandı.
ben 40 yazdığını orada gördüm.
Dostluk kazandı. Onar puan veriyoruz.
Peki, güzel. Güzel güzel.
Şu an durum
Ben buna tamamım.
Ben de buna tamamım.
20'ye 30.
<chuckles>
Oho, siz alttan şimdi mesajlaşıp aynı cevapları vermeyin de birbirinize. Aynısını yazalım falan diye.
Yok, telefon uzakta.
Yo, ben telefondan bağlanıyorum. <chuckles>
<laughs> Ama güzel.
Oy <unintelligible> sildim ama.
Öyle bir şey olabilir.
<chuckles>
Peki. O zaman diğer soruya geçiyoruz. Şu an 20'ye 30 durum. Sinem Ökten 20, Orkun Hınçer 30.
Tamam.
Beşinci sorumuz şöyle. Bağımsızlığını ilan etmesinden sonra 1992 yılında ligini kuran Belarus'ta kaç takım şampiyon olmuştur?
Nasıl bir soru? Oha, kaç farklı
Oh.
Bağımsızlığını ilan etmesinin ardından 1992'de ligini kuran Belarus'ta evet kaç farklı takım şampiyon olmuştur?
takım değil mi?
Sürenizi başlatıyorum. Kaç farklı takım şampiyon olmuştur?
Yine tamamen sallıyorum yani.
Bakalım kaç cevabını vereceksiniz. Sinem Ökten 20, Orkun Hınçer 30 puanda şu an. Az önce olmayacak bir şey oldu.
Ben yazdım.
Aynı cevabı verdiler. Yani
<chuckles> Hem de senin verdiğin şeyden sonra gerçekten zekâmızı kullanıp yani.
evet.
<laughs> Çok.
Bitti süreniz. <laughs> Süreniz bitti. Cevapları, yanıtları alayım.
Ben 8 yazdım.
Orkun 10. Sinem seni tebrik ederim. Cevap tam olarak 8'di.
Wow.
Helal olsun.
Aşırı sevindim şu an.
Tebrik ediyorum ya. Helal olsun valla.
Tam olarak o rakamı tutturan, sayıyı tutturan olmamıştı.
Helal olsun.
Tebrik ederim valla Sinem.
<laughs>
Bir şey soracağım Sinem'e.
Bak Orkun'un özel'e faydası yok biliyor musun Orkun falan.
Sinem'e bir şey soracağım. Sinem'e bir şey soracağım. Bunu nasıl bir düşünce yap? Ben kafamda bir şey düşündüm çünkü de bu cevabı yazarken. Sinem bir şey düşündü mü yoksa direkt 8 mi yazdı?
Ya ben bizim ligimizde düşündüm. Kaç farklı takım var. Ona bir iki tane, <chuckles> 2-3 tane daha ekledim. Hani en fazla o kadardır dedim yani.
Tamam, güzel, tamam.
Çok, çok tabii analitik bir
Tebrik ederim.
Çok güzel oldu.
düşüncem yoktu yani.
Tebrikler.
Evet, bu hafta sonu canlı iddiada
Yani Sinem bunu yarıştırdıklarında ilksin sanıyorum. Tam tutturan. Efendim?
bu hafta sonu yani önümüzdeki hafta sonu işte hafta sonu sadece Belarus Premier Ligi biliyorsunuz şu anda nesine.com'da bültende.
Evet.
Bundan sonra ben Sinem'i dinleyeceğim. Belarus Premier Ligi deyince.
<chuckles>
<laughs> Ya ben hala soruya aynı yanıtı vermenizdeyim hala.
Yapalım bir program.
Yani o nasıl oldu anlamadım. Şimdi bize bu formatı anlatırlarken ilk yarışma başlamadan önce işte anlattılar. Dediler ki doğru bilene işte şu kadar puan veriyoruz. Ben de dedim ki peki aynı cevabı veren biri olursa? Sonra böyle bir kaldı. Dedi ki yani doğru söylüyorsun ama pek olmaz gibi geliyor dedi. Hani olmaz da olursa ikisine de puan verelim o zaman.
Kalpler bir, kalpler bir.
Evet, kalplerimiz bir, öyle diyelim artık.
Hani ihtimal vermiyorduk böyle bir şeye yani.
Yapacak bir şey yok.
Vallahi helal olsun size.
<chuckles>
Güzel oldu. Peki. <clears throat> Soru.
İki soru var, belki bir tane daha çıkar böyle.
Belki. Şu an 30'a 30'sunuz bu arada. Eşit durum. İki tane soru kaldı. Hani Birini nasıl olacak bilmiyorum. Peki iki tane soru kaldı. O zaman 6. soruyla devam edelim. İddaa severlerin yakından takip ettiği Nikaragua Ligi'nin iyi takımlarından <laughs> Diriangén kaç kez şampiyon olmuştur? İddaa severlerin yakından takip ettiği Nikaragua Ligi'nin iyi takımlarından Diriangén kaç kez şampiyon olmuştur?
Ya, of!
Arkadaşlar süreyi
Ya, Nikaragua Ligi ne kadardır oynanıyor ki?
söyleyeceğim, onu kopya vereceğim. 1933 yılında başladı oynanmaya. Sürenizi başlatıyorum. 1933 yılından bu yana bu süreçte sadece lig 5 kez oynanmadı. Sizce Diriangén kaç kez şampiyon olmuştur?
Ya, öf!
Sinem Ökten mi?
Yine uyduruyorum tamamen.
Orkun Hınçer mi doğru cevabı verecek? Bakalım.
Yaz <chuckles>
Evet, süreniz bitti. Alalım cevapları.
Ben 30 dedim.
30. Sinem Ökten'in cevabı 30. Orkun Hınçer 22.
22 yazmış Orkun.
Evet.
<chuckles>
İkinize de tebrik ediyorum. Çok yaklaştınız ama Sinem'e puan veriyorum. Çünkü cevap 27 idi.
Oo.
<clears throat> Evet.
Güzel oldu bu şu an.
Ha, çok kötü gitti.
En fazla bir tane saçmalayabiliriz Orkun, rahatla artık.
Tebrik ediyorum Sinemcim. <laughs>
Şu an durum 40'a 30. İkinize de 10'ar puan verdiğim bir soru var çünkü.
Bir şey soracağım. Eğer uzatmaya gider, yani böyle bir uzatma var mı? Berabere biterse ne oluyor?
Uzatmaya gitmiyorum. Hayır, uzatmaya gitmiyorum.
Tamam, yani eğer ben şimdi doğru bilirsem 7. soruyu berabere mi bitecek?
Mecburen öyle olacak.
Sinem kazanamayacak. Peki tamam.
<laughs>
Peki.
<chuckles> Olaya bakış açısına bak. Kevser, bence sen kafandan bir soru uydur oradan. Onu sorarsın en kötü bize.
Ha, hemen buradan bulup diyorsun.
Hıı.
<laughs>
<chuckles>
Telefonumla yayına bağlandığım için şu an soruya bakabileceğim bir yerde yok.
Ha, öyle bir sıkıntı var.
Evet, öyle bir sıkıntım var. Bilgisayarım açık değil falan. Böyle. Peki 7. soru.
Neyse tamam, dur bakalım. Evet.
7. soruyu soruyorum. Son soru. 19 yıl boyunca NBA'de forma giyen Shaquille O'Neal kariyerinde toplam kaç blok yapmıştır?
Kaç blok mu?
Evet.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Abi nereden bilebiliriz bunu ya?
Zor soru. 19 yıl NBA'de oynayan Shaquille O'Neal kariyerinde toplam kaç blok yapmıştır playoff'lar dahil?
<chuckles>
Doğru bilirsem Sinem kazanamıyor değil mi? Tekrar ediyorum.
Ya, biliyor musun bunu
Evet, evet, evet.
Tamam.
yoksa? Öf, çok mutsuzum şu an.
Tamam.
Başlatıyorum sürenizi.
Tabii tabii. Tabii ki biliyorum.
Bilmiyor, Sinem bilmiyor, blöf yapıyor. Yaz sen. Bana öyle geldi. Orkun çünkü soruyu duyunca bayağı şaşırdı. Biliyor olamaz herhalde.
Yine attım ya. Bu kadar az olamaz ama ya.
Vay, müthiş soru. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. En azından bildiğim bir soru denk geldi.
Psikolojik baskı yapıyor ama serbest şu an tabii bu yarışmada.
En azından bildiğim bir soru denk geldi.
Ya bir dakika, çok küçük yazdım ya.
Hadi en sorusu olup benim bilememem zaten olmaz.
Bitti, süre bitti artık.
Ya
Süre bitti
Tamam.
çok küçük yazdım ama ben.
artık.
<chuckles> Düşünürken kafamı karıştırdın.
Tamam hadi.
1300 yazdım.
Peki sen ne yazdın Orkun?
Dur, nerede? Gösteremiyorum da. Heh. 10 ne ya?
10 mu? Ya Orkun.
<chuckles> Ben kazanayım diye mi yapıyorsun bunu?
Orkun. <laughs> Evet, onun için yapmış belki.
<chuckles>
Peki cevap 3191'di. Orkun 10 yazarak çok güzel bir cevap verdi.
Ya bak. <chuckles>
NBA editörümüz.
Evet, beni kazandırdın resmen.
Sinemciğim, tebrik ederim seni.
Yalnız ben böyle bir galibiyeti kabul etmiyorum ya. Ben bileğimin hakkıyla kazanmak istiyorum.
Ama hayır, yok hayır. Hayır, zaten yazsam senden daha
Belki de bileğinin hakkıyla kazanacaktı.
bir kere zaten bileğin hakkıyla kazandım, o çok net.
Yani bu soruyu saymazsak eğer.
Yani sonuçta ben evet yok yani ben zaten hani beraber gitmesi gönlümden hani böyle geçti o yüzden.
<chuckles> Neyse, teşekkür ediyorum.
Sinem, tebrik ediyorum seni.
Centilmenliğin için teşekkür ediyorum.
Ha, Sinem tebrik ederim. Sinem çok iyi yarıştın bu arada bence.
Teşekkür ederim.
Yani doğru cevabı tam olarak bilen ilk defa seni gördüm şu ana kadar. Tabii 4 bölüm, bu 4. bölüm ama 8 cevabını direkt olarak verdin. Tebrik ediyorum. Orkun seni de
<chuckles> Sağ ol
Bir de şöyle bir
tebrik ederim.
Kevser'cim. Tamamen şans yani.
teşekkür ederim. Sinem geriden gelme avantajını kullandı bir kere.
Şey, rüzgarı sırtıma aldım, değil mi?
Sinem evet
<chuckles>
Çok iyi bir comeback.
20'ye 0 giderken birdenbire evet dönüş yaşadı Sinem ve bu oyunun galibi Sinem Ökten oldu.
Evet.
Orkun Hınçer sana da, Sinem Ökten sana da çok
Tebrikler.
Ama ben de Orkun'u tebrik ediyorum.
teşekkür ediyorum.
Hem çok centilmence yarışmış oldu tabii ki son sıradaki centilmenliğini
Evet. Orkun hep centilmen
Teşekkür ederim.
görmezden gelemem.
zaten.
Onunla yarışmak benim için bir keyif oldu Kevser'cim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Seni de öpüyorum.
Ben de sizleri öpüyorum. İzleyenlere de çok teşekkür ederim. Umarım sizler de çok keyif almışsınızdır. Hoşça kalın.